Bir video ile karşınızdayız. Birazcık bizim içeriklerimize uygun olmayabiliyor ama daha önce oyun oynuyorduk. Bu sefer de oyun yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi bu sefer oyunumuz tamamıyla kod yazaraktan oyun yapacağız demişiz gibi. Tabii ki de kullanacağımız şey dili de hmm, yazılım dili de Python arkadaşlar. Python yapmış. Tabii ki de C Sharp e, gibi daha profesyonel dillere daha güzel oyunlar da yapılabilir ama biz Python kullanıyoruz çünkü ben de yazılım öğreniyorum. Giriş seviyesindeyim. Yavaş yavaş kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ben de öğrendiğim e, şeyleri size anlatmak istiyorum. Bugün size oyun yapacağız. O, o, oyun derken aklınıza böyle büyük oyuna gelmesin. Bildiğiniz klasik o yılan oyunu yapacağız. Birazcık böyle kötü gibi olabilir ama böyle en basit bir oyunu yapmak için böyle saatlerce uğraşabiliyorsunuz gerçekten. Çünkü oyun yapmak zor bir süreçtir. Biz bugün yılan oyunu yapacağız. Yine bayağı uzun bir video olacak çünkü bayağı detaylı işte o oyunun ekranını tasarlayacağız, işte yapacağız. Onun yılanın kafasını, elma yemesi, kol falan filan bayağı bir detaylı olacak zaten. Uzun bir video olacak. Onu baştan söyleyeyim. Bugün yılan oyunu yapacağız. Umarım yani video olmuş. Daha önce ben gibi küçük böyle bir <laughs> web sitesi falan da yaptım ben. On, onlara da zevkinize çekeceğim. Ben böyle daha iyi, ilgi çekici olsun diye yılan oyunu yapacağız bugün. Ee, aslında oyunlar oyun motoru ile yapılıyor. Böyle Unga, Unreal Engine ve Unity olmak üzere popüler iki oyun motoru var. Onlarla oyun yapılıyor. Ama bu sefer Python oyun yapacağız. Oyun motorlarını çok ben de bilmiyorum. Ondan Python'la kod yazaraktan oyun yapacağız. Tabii ki de kod yazarak oyun yapılmaz. Yapılan böyle basit oyun yapılıyor. İşte yılan oyunuydu, bulmacaydı, hesap makinesi falan. O tarz küçük şeyler yapılıyor. Çok böyle profesyonel yapılmaz. Daha çok oyun yapmak için oyun motorları yaparız biz. Şimdi fazla laf uzatmadan oyun yapmaya geçelim. Şimdi yılan oyunu yapmadan önce biz ee, şimdi bakın şöyle Python'ı açıyorsun. Bakın şöyle idle diye geçiyor. Bu Python'ın bu arada en, en son sürümü üç nokta on bir sürümü. Bu sağ sayfa açıyorsunuz. Bak buradan file diyorsunuz. New dediğiniz zaman şöyle bir yer açacak. Çünkü biz kodlarımızı bu tarafa yazıyoruz arkadaşlar. Sakın bu tarafa yazmayın, yoksa bu tarafta yalnız kodda çalışmaz, hata verir. Ondan kodlar her zaman bu tarafa yazıyorsunuz. Şimdi hemen kodlarımızı bir yazmaya başlayalım. Öncelikle oyun ekranını, e, oyunun açılış ekranı bir yapacağız. Şöyle import diyelim. Import andom diyoruz buna. Bir satır boşluk bıraktık. Burada import turtle diyoruz. Yani yılan oynayabiliriz. Import turtle dedik. Enter dedik. Bu tarafa da import Time yazıyorsunuz, yani süresini belirleyeceğiz. Ondan sonra buraya delay olabildiğince hızlı anlamaya çalışacağım ama ee, elimden geldiği kadar iyi size göstermeye çalışacağım. Eşittir. Bunun süresinde kaç yapalım? sıfır on beş. İşte bu açılış ekranı falan ayarlayacağız. Şimdi bir saate boş baktık. İkinci satıra geçtik. Neden? Çünkü biz e, yılan çarp şeyini de yapacağımız için bir saat değil, ikinci satıra geçiyoruz. Pencere eşittir dedik. Buraya bir dakika, yanlış mı yazdım ben, emin değilim. dört, buraya L koyacaktık. dört dedik. Buraya da büyük harflerle screen dedik. Şimdi bu arada biz bu oyunun açılış ekranı, yani giriş ekranını yapıyoruz. Daha tam oyun almaya geçmiyor. Şu an bu oyunun giriş ekranı. Şimdi giriş ekranını yapıyoruz. Ben zaten bölüm bölüm anlatacağım. Giriş ekranı bitti olsun, yılan kafasına geç falan filan. Onları size anlatacağım. Pencere nokta. Tabii sonuçta bu pe-, penceremizin oyunun açılış ekranının işte boyutu falan, yani işte çözünürlüğü falan, onları da ayarlayacağız. Şimdi buraya oyunumuzun ismi veriyor. Biz ne yapacaktık? Yılanın ondan parantez açtık. Denden yaptık şuraya. Büyük harflerle şöyle yılan oyunu yazdık. Buraya dikkat edin bu arada. Bir dakika, bakın yanlış yaptık. Böyle bir pardon denlatıp o şekilde parantezi kapatıyoruz. Şimdi bir alt satıra geçtik. Burada penceremizin rengini belirliyoruz. Ondan pencere nokta. Valla çok hızlı bir şekilde anlatıyorum, kafanız karışmasın diye. B G Color, inşallah kafanız karışmamıştı bu arada. Biz bunun rengini belirleyeceğiz. Burada ne yapalım? Burada biz bunun oyunumuzun ne kanlı rengini yeşil yapacağız. Ondan siz tabi istediğiniz rengi yapabilirsiniz. O yüzden light green diyorum, yani yeşil çok e koymuyor. İşte light green. Evet. Doğru bir şekilde yazdım. Şöyle, pardon, bu arada yanlış yazabiliyorum arada ben de. Şimdi daha alan daha pencere ayarlarını yapıyoruz. Hızlı bir şekilde anlatacağım zaten bunu. Şimdi buraya tekrardan pencere dedik. Nesne doğru yazdım. Pencere nokta setup diyorum buraya. Ve buraya şimdi penceremizin boyutunu ayarlayacağım arkadaşlar. Penceremizin boyutunu ayarlayacağım. Width diye yazıyordu. İnşallah doğru yazmışımdır. Sonra program hata vermez. Width değil mi o? Evet, width diye yazıyormuş galiba. İnşallah doğru yazdım ben de çünkü yeni önüm. Bunu e, width altı yüz, yani bunun biz penceremizin boyutunu ayarlıyoruz. Ve bir virgül bıraktık.
Hmm. Ayık dedik. İşte ikisini de aynı eş sürede yapmak istiyorum. altı yüz dedim. Şimdi bakın bu şekilde bir yer açıldı. Pencere dedik. Tekrardan Trade. Şimdi bakın bunlar yanlış yerde konumlanmış. Şimdi bakın. Biz bu yazı bizim bu tarafta aldı. Ondan aslında bizim burada bir tane boşluk bırakmamız gerekecekti. Bir dakika dur. Şunu bir silelim bakın. Şurada biz bir yanlışlık yaptık. Bir dakika. Bizim şu şeyde hani biz white altı yüz yaptık ya, oraya bir tane boşluk bırakıp bu şekilde yazacaktık. Boş bırakmayıp sonra alt tarafı bu arada bu e, kodların yazış şekli falan çok öne önemli yani. Bunlar mesela burada da bu tarafta yazarsanız kod çalışır. Hepsi de aynı şey en başta olmak zorunda. Şimdi bunu ben bir satır boş bırakıp o şekilde yazıyorum. Şöyle bunu altı yüz altı yüz bıraktım bakın. Şu an bu tarafa geldi ama doğ-, doğrusu aslında bu tarafta yazılması gerekiyor. Biz onu ne yapıyoruz hemen? Şöyle en başa alıyoruz bakın. En başta yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Sakın mesela şu tarafa falan gelirse bu taraftan direkt burada, burada kopyalayın kodlarınızı. Yoksa orta tarafta yazılmış yerleri kabul etmez. Yani hata verir. Her zaman bu en başta yazıyoruz. Bakın neydi? Aa bakın. Bir, bir şey de unuttuk. Buraya da parantez koymayı unuttuk. Ha, parantez koymayı unuttuk. Parantez bakın şunu en başa getirin. İyice en başa getirip o şekilde yazmanız gerekecek. Şimdi son bir işlemimiz kaldı bizim şurada. Pencere nokta, yanlış yazmadım umarım. Tracer dedim buraya ve buraya da sıfır diyelim. Evet, şimdi bu işim bitti. Artık şeyimizin arayüzünü hazırladık yani oyunumuzun giriş ekranı yapmış olduk. Bu arada video kaç dakika oldu? sekiz dakikası böyle geçmiş. Düşün yani daha bunun bir sürü ayarlaması. Ben tabi videoyu ara sıra keseceğim arkadaşlar. Ara sıra keseceğim. Yoksa çok uzun olacak bu. İlk sete boş baktım. Şimdi yılanımızın kafasını hazırlayacağız. Şimdi yılanımızın kafa bölümüne geçtik. Hemen şöyle kafa diyoruz buraya. Kafa eşittir turtle, yani yılan kafası yazdık. Böyle turtle nokta bir turtle daha yazıyoruz. Kafa eşittir turtle nokta turtle yazdık. Parantez açtık. Şunları iki tane parantez açıyorsunuz. Alta geçiyorsunuz. Kafa dedik tekrardan. Buraya da nokta speed değil mi? İnşallah speed yazıyor bu. Speed, bir dakika yanlış yazdım galiba.
Nokta speed'ti galiba bunu, çünkü mesela kafa nokta speed dedim. Şimdi ben bunu da tekrardan sıfır demek istiyorum. Bir satır daha boşluk bıraktım. Buraya da kafa nokta siyek yazdım. Yani yılan yazacağım. Sahip şu şekilde yazdık. Ondan sonra buraya square yazmak istiyorum. Şuradan hemen koyuyorum. Şimdi burada kafanızın, yani yılan kafasının rengini belirlemek istiyorum. O yüzden buraya yine aa, buraya bu şekilde buraya bakın B G Color yazmış. Demin oyunun ana ekranı belli ekranı o şekilde yapmış. Bu sefer bunu yapıyoruz. Kafa nokta direkt color diyoruz. Yani rengini biraz çok yazabildim. Color. Bunun sonra birazcık atlayacağım. Bu arada çok uzun olacak. Siz sonra ben size ondan tekrardan göstereceğim. Kafa nokta color dedik. Ondan sonra bunun kafanın renginde bir black dedim. Yani siyah yaptım. Yılanın kafası siyah renkte olsun. Şimdi böyle diyorum. Ben şöyle ilk taraftan breaking point dedim. Ondan sonra enter dedim. Ee, kafam kaçtı, evet. Kafa nokta go. Şimdi bu kafanın, yılanın kafasının hızını belirlemek. Yani şimdi mesela biz yılan oyunu yapacağız. Mesela yılan gidiyor. Mesela orada bir elma olacak, her elma yediğin yılanın kafası büyüyecek. Ondan şimdi biz bunu kafasında büyüme, yani yılanın büyüyüp küçülme ayarını yapıyoruz. Kafa nokta go dedikten sonra parantez açtım. En başta sıfır iken ondan sonrasında yüz yapıyorum. Yani sıfır yüze doğru yılanın kafası hızlanacak. Yani kafayı yedikten sonra, yani kafa diyorum, yılan yedikten sonra yılan gitgide büyüyecek. İlk baş böyle kapış gelecek. Yılan yedikten sonra ee, gitgide büyüyecek. Şimdi kafa nokta direction dedik, yani bunun önceki yılan, çünkü böyle yılanın hareketlerini belirliyoruz. Buraya ne yapıyoruz? Stop diyoruz. Yedikten sonra da dursun komutunu veriyoruz biz. Şimdi bu komutu yazdıktan sonra zaten boş bıraktık. İkinciye geçtim. Burada yılanın elma yiyeceği yeri kodluyoruz. Yılan nasıl yemek yiyecek? Yemek diyoruz buraya. Turtle hep yanlış yazıyorum ama turtle buraya da boş yaptım. Turtle dedim. Turtle yanlış yazdım bakın ha. Turtle İnşallah böyle yazıldı bunlar. Turtle, evet. Turtle doğru yazdım. Şimdi Bunu yazdım. Şimdi alta geçtim, tekrardan yemek dedim. Buraya da buraya da buna sıfırı verdim. Şimdi enter dedim. Bir boş bak ne yapacak? Yemek nokta hmm, şimdi bunun kafa hareketini ayarlayacağız buradan. Yemek tekrardan yılan yemek yetosunu ne yapacak? Yemek nokta diyoruz buraya. Ondan sonra shape yazıyoruz ve kafanın dönme yani kafa kafası hangi şeyde olacak onu biz tabii ki de buradan circle diyoruz, yani daire olacak tabii ki de. Hepsini tek tek belirlememiz gerekiyor. Circle yazdık, şu şekilde attık. Videoyu birazcık atlayacağım. Bu da çok uzun olmuş olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Yemek color. Buraya da elmanın rengini vereceğiz. Color dedik. Buna da hep özüm bu arada. Buna da evet, yani elmaya da kırmızı rengini verdi. Şimdi, şimdi biz şu an bu kodları yazıyoruz ama yaptığımız şey oyunu en son size göstereceğim. F beşe bastığımız anda pat diye oyun ekranı var. Şu an tabii şu an oyunun yapım aşamasındayız. Oyunu en son bittikten sonra yapacağız. Ben size bu arada bir atlayayım, hızlandırayım birazcık çünkü çok zaman almasın. Birazcık gezim sonra size tek tek zaten göstereceğim. Parantezlerimizi koyuyoruz. Şimdi puan. Önce puanı bir attım. Aslında puanı da daha sonradan yapabilirdim ama e, ben şimdi yapmak istiyorum. Puan dedim. Puan tabii ki de en basit sıfır olacak. On, onun olsun işte yılan elma yedikçe puanımız da artacak yani. Ona göre değişecek. Şimdi yaz dedik, tekrardan bazı size göstermek istiyorum çünkü yaz. Abi Allah. Yanlış yanlış şeylere bastım abi, kafam kaçtı. Şöyle tekrardan speed dedik, bunda burasında sıfır diye yazıyorum. Bir alta daha geçtim. Burada da e, yılanın elma şeyini, yılanın gövdesindeki <laughs> renkleri belirleyeceğiz. Şimdi buraya speed'i sıfır yazdım. Şimdi yaz diyeceğim böyle tekrardan, çünkü ben bunu e, yılanın gövdesinde kontrol ettiği için böyle yaz komutunu vereceğim. Yaz dedim. Tekrardan bir nokta baktım, buraya shape dedim. Ondan sonra ha böyle yapacağım ben. Önceden Enter deyip çünkü ben bunu atlayabildim. Square diye ben bunu adlandıracağım abi şöyle. Boş bıraktık, yok. Şimdi burada biz yılanın e, gövde rengini vereceğiz. Şimdi ben bu cool color dedim tekrardan. Yılan rengini ne, burada ne yapalım? Gövdesinin rengi ne olsun? Olabilemedim. Gövdesinin rengi ne yapalım? Aa, bence white, yani beyaz yapalım biz gövdesinin rengini. Beyaz yaptık. Tekrardan şöyle parantezimizi kapattık. Bir alta geçtik. Bakın yazdığımız hep bu tarafta duruyoruz. Bu arada yakın yani mekaniğe geçeyim çünkü bu tarafta zaten dört sekiz bayağı bir yirmi otuz satırlık bir kod oldu zaten nereden baksam. Şimdi buraya yazdıktan sonra ben yaz diyeceğim. Tekrar yazdık komutu vereceğim. Pinop'unu ben böyle şimdi yılanın hareket ettiği süresini, hızını belirleyeceğim. Yaz diyeceğim. Buradan hidayet tot diyeceğim. Yani hız ayarlarını yapacağım. Hızını kodluyorum şu an ben yılanın bu arada. Bu arada bayağı uzun olacak hakikaten. Tahmin ettiğimden de uzun olabilir. Şimdi yaz dedik tekrardan buraya. Go to diye isimlendiriyorum. Şimdi ben bunu bir dakika, yanlış parantez açabildim. Şimdi ben bunu en başta sıfır iken sonradan iki yüz altmış, yani ben bunu <laughs> rastgele yaptım. Siz istediğiniz rakamı yazabilirsiniz tabi. Şimdi yılan çünkü gitgide hızlanacak. Her ayarlama yediğiniz zaman yılan çünkü hızlanacak. Onun şeyi bu. Şimdi yaptıktan sonra birazdan klavye tuş öğreneceğiz. Yani şu an biz yılanın kafasını yaptık. Oyunu yani yaptık. Şimdi yılanın hareket şeyini yapıyoruz. Yemek şeyini de yaptık. Şimdi yılanın hareketi esnasında bundan sonra klavye tuş ayarlarına geçeceğiz. Tekrardan şimdi en son e, son aşamaya deyip şuraya tekrardan yaz komutu vereceğim. Bu arada bunu unutmamak lazım. Red dedim, yani hareket dedim gibi yazdığımdı. Ben abi yanlış şeye basabilirim. Red basacağım. Evet, şimdi ben buraya abi sekiz tuşuna girebiliyorum. Şimdi puanı ayarlayacağım. Bakın puanın P'si büyük arkadaşlar. Burada puanı büyük yazmak zorundayız. Ben de geldim puan iki nokta üst üste dedim. Bir boşluk bırakıyorum burada. Ee, Şuradan ben sonra sonra anlatacağım. Hızlı yazayım derken bu arada karıştırıyorum. O da var bu arada. Format dedim. Buraya tekrardan parantez içinde puanı ekliyorum. Bir virgül bıraktım buraya. Ve evet. Mesela şöyle ben yine anlayacağım tabii ki de. Bunu yaptıktan sonra bu evet mavi yazması gerekiyor çünkü. Şimdi ben buraya geçtim. Bunun yeri bu şekilde olmak zorunda. If dedik burayı. Hep burada biz if komutu veriyoruz. Bu arada haberiniz olsun. If komutu if kafa dedik. Direction yani hareket olayı döndürme şeyini yapacağız. Burada iki tane eşittir koyuyorum. Koyamadım. Şimdi buraya aslında boş koymak istiyorum. Ben buraya boş koyayım. Yani up diyeceğim yani ha, yukarı gidecek. Ondan sonra ben buraya iki nokta koyuyorum. Ondan sonra aşağıya geçiyorum. Burada y eşittir yani x ve y koordinatlar gibi de bunu düşünebilirsiniz. Y koord. Ben bunu bir şekilde ortunu yazmış oldum. Şimdi altta geçtim. Kafa dedim buraya ben. Kafanın e, hareketini de belirlemek istiyorum burada. Tuş kontrol ayarlarını hızlı bir şekilde yapacağım. Y artı kaç olsun? yirmi olsun. İsterseniz bunu on yapabilirsiniz. Ben başta hızlı olması istiyorum. Bunu yaptıktan sonra aşağı geçiyorsunuz. Hızlı hızlı bir şekilde yapacağım. Ben de siz de bu yaptıklarımı yaparaktan da oyununuzu yapabilirsiniz. Direksiyon yazdık. Evet, direction dedik. iki eşittir dedik bunu. Ondan sonra şunu hareketine şöyle yaptık. İki tane olmuş. Zaten bu bu şekilde olacak. Noktayı bıraktık. Şimdi başka biz burada ne yapacağız? Vallahi yoruldum ha. Vallahi yoruldum. Bak bu kadar kod yazdık şimdi. Başka yapacak ne kaldı? Biz bir alt satıra daha geçiyorsunuz. Burada evet yine y üzerinden gideceğiz. Y eşittir dedik. Kafa nokta y kof. Skor ayarlarımız. Bu da bizim tuş ayarlarımızı bizim yapacağız. Sonradan tuş ayarlarına geçmeden önce buraları yapıyoruz. Şimdi olacak bana dönme hareketi şu an. Direction dedim. Buraya bir boş bırakıp e, ne, ne yapacaktım ben burada bir? Ha, ünlem işareti koymamız gerekiyor. Direction'a bir ünlem işareti koyduk. Ondan sonra eşittir dedik.
Buraya ben down diye ee, yani on tuşunu attım. Siz tabi senin tuş ayarını yapabilirsiniz. Ben bu tuşu verdim mesela. Tekrardan bunun ben bir altına geçtim. Tekrardan kafa yazacağım bu arada. Kafa yazamadım. Kafa direction, tekrardan aynı şey yazıyorum. Kafa direction eşittir dedim. Buraya da up olsun, hadi buna up şeyini vermiş oldu. Bunu yaptım. Şimdi ben bir alta daha geçtim. Ben bunu sürekli kaydırıyorum bu arada. Up dedim. Şimdi bakın bu burada değil. Bu tarafta olmak zorunda, bazen bu şekilde yazabilir. Onun siz en baş tarafı yazın bu arada. Hemen ortada yazarsanız eğer kodu kabul etmez bu arada. Onu da söyleyeyim. Az kaldı, ben yine az daha keseceğim bazı yerleri. Yoksa abi uzun abi bitmez, yoksa ben bunu yarım saat bir saat çekerim eğer videosunu. Öyle. Oh. Bu arada buraya da ayarladım. Ondan sonra bunu ayarladık. Tekrardan noktaya baktık. Bir alt satıra geçtik. Bu sefer bu sefer doğru yere gelmiş. If dedi. If diye şimdi buraya ve sonrasında kafa yazacağım buraya. Kafa nokta direction ve şu an kafanın dönme hareketini sürekli götürdüm. Direction dedim. Boş bırakıp ünlemi koydum yine. Ondan sonra buraya, ha evet o ben ilk başta eşittir koyacağım sandım. Eşittir'e bastım. Tekrardan buraya kafa yazacağım ben buraya. Kafa yazıyorum buraya. Direction dedim. Kafa direction eşittir. Buraya da down tuşunu atamış oldum. Yine bir boşluk bıraktım. Buraya değil, bu sefer ben bu yaptık. Tahminen şu an bitti diyebilirim. Çok karanlık olmuş. Evet, bu arada kayıt yirmi dokuz dakika oldu. Ben tabii ben sana daha kısa görmüş olabiliriz. Şu an bakın abi. Şu şekilde böyle yüz satırlık neredeyse bir kod oldu dediğim gibi. Çok uzun. Ben tabi ara ara kestim mi? En fazla ben size şuraya kadar en fazla götürdüm. Yani en fazla şurası veya şu, şuraya kadar falan ben size en fazla videoyu kesmeye gittim. Zaten buradan sonra yani en fazla bu kodun yarısına kadar yazdım yani tam şu ee, oyunun klavye kontrol ayarlarını gösterdim. Bunu sonra çok karışık çünkü alt taraftan geçiyor için bu zor anlatması zor zor olacak. Çünkü onda bu olayı kestim ve şuradan itibaren dediğim gibi ben şöyle direct'te zaten siz de bu olayı gördünüz zaten çok. Ondan sonra buradan işte Tekrardan oyunu, müzikleri falan hepsini ayarladık. On, ondan sonra işte <laughs> yılanı yedikten sonraki e, şeyler işte e, skor sayısını falan işte üç yüzden e, bin mesela kuyruk yaptı olsa bin olacak sonra bunu mesela random mesela yılan elma yedikten sonra süre skor gitgide artık mesela eksi iki yüz elli yirmiden iki yüz elli demişim, başlangıç sıfır, sonradan mesela birmiş, bu şekilde random olaraktan skor belirliyor. Şimdi oyunu yaptık, bitti. Ben bu oyunu ne nereden göreceğim? Ben bu oyunu nereden göreceğim? Şimdi bakın. Öncelikle ben bu şey klasik oyunlar diye bir proje açtım. Size bunu proje açması gerekecektir. Projeyi açtıktan sonra ee, yaptığımız oyunu görmek için F bir tuşuna basıyorsunuz. F bir tuşuna bastığınız anda bakın oyunumuz ekrana geldi ha bakın. Şu an görüyorsunuz, şu an ekran oyunumuz geldi. Hatta şunu şöyle yapalım bakın. Şu an bizim oy oyunumuz geldi. Hatta şu şekilde de yapabiliriz. Bakın aynı puan sıfır diyor. Şöyle kodları biz bir kapatalım abi. Bayağı bir uzun oldu gerçekten. Şimdi bakın. Oyunumuz ismini biz yılan oyunu vermiş. Yani bu şekilde bir pencere açtı. Biz tabi pencerenin boyutunu ne almıştık? altı yüzü altı yüz almıştık. Yani kare bir şekilde pencere oluşmuştuk ve rengini yeşil almıştık. Aynı şekilde değiştiriyorum. Burada kafa ayarlarımızı görmüştük. Bir rengimiz burada bilek yani siyah demiştik. Buradaki bu, bu yılanın kafası kırmızı, onda elma bu arada. Bunu zaten renk ayarımızı yapmıştı. Yemek yeme hızlarını falan, yılanın hızlarını falan hepsini buradan yaptık zaten. Şimdi bir ben burada kontrolleri ok tuşlarını yaptım. Bu arada bu kontrolleri şurası bakın arkadaşlar. Down, up işte bunlar ok tuşu, down, ileri tuşu, up, geri tuşu, bu şekilde okları e, ayarladım. İsterseniz işte siz davul hasta falan da ayarlayabilirsiniz. Şimdi isterseniz oyunumuzu oynayalım. Zaten e, yılan elma yedikçe gitgide yılanın yılan büyü, büyüyecek. Şimdi sadece siyah haber oktan gözüken yılan yemek yedikçe <laughs> gitgide büyüyor ve her yediğinde de ona ona skor artıyor. Zaten skor ayarlarını o şekilde yapmıştık. Ona ona atmıştık. Sonradan işte bin diye böyle iki yüz elli diye atlamıştım. Yani aslında böyle iki yüz elli derken sadece iki yüz elliye kadar gitmiyor, random olarak yani rastgele sınırsız bir şekilde atlamıştım. Ne kadar çok yese o kadar çok skor, skor ve çarpınca da en baştan başlıyoruz. Şimdi isterseniz bu oynayalım. Dediğim gibi ok tuşu olalım. Şimdi bakın. Birinci elmaya de bakın yılan bazı da büyüdü, zaten bunu beyaz yapmıştım. Böyle yaptım. Evet yedi. Hadi abi.
Bakın şu an en baştan baş. Gerçekten boss kontroller benim zor olmuş. Ben bunu alışamadım. Böyle geldiniz. Bakın olmuyor abi, zor oldu ha. Bir dakika abi. Şu an bildiğiniz kendi yaptığım oyunu önemli demiyorsun. Bir tane elma yedik ama bu sefer vallahi yemedik elmayı. Oğlum ye artık şunu bak. <laughs> Bir şeye basınca oğlum, bir şeye basmaz gerekiyor. Abi kıyısından geçtik vallahi. Çok güzel olmuş abi oyunuz. Vallahi ben bu işi ah. Ah en fazla on, hadi bakalım. Hedefim benim yirmi olan bu arada. yirmi yaparsam çok iyi olacak. Hadi abi. yirmi olmadı. Hadi bir, bir kez de oynuyorum size için abi. Gerçekten abi ben bu oyunu yaptım ya. Yaptım abi. Aha da yirmi yaptım. Aa otuz gelir mi abi? Gelim. Ah yanlışlıkla yukarı çıkabildim ya. Nasıl kol? Okta da oynaması zor olmuş bu arada. otuz hadi. Bakın yılan etkide büyüdü zaten. kırk yaptım ve kırkta bittim. Rekorum kırk arkadaşlar. Vallahi çok iyi yaptık. Evet. Bu şekilde yılan oyun yapmış olduk arkadaşlar. Dediğim gibi bunu e, tamamıyla Python'la kod yazaraktan yaptık. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de daha provasına oyun motoru yapabildik bu kadar kod yazdıktan sonra. Yani en basit oyunda böyle bu kadar uğraştığımıza göre düşün yani diğer oyunlarda ne kadar zor emek veriliyor. Bunu da görmüş olduk. Evet, bugün kendimiz yılan oyunu yapmış olduk. Umarım keyif almışsınız. Bu tarz oyun devamını çekeceğim. İzlemeleri, beğenileri gibi. Sonraki videoda görüşmek üzere.